İşte karşılaşmanın devamı. yedi bir devam ediyor karşılaşma. Ben spikeriniz Hamza. İşte Hakan'ın teknik direktörü Faruk Bey. Alaaddin'in teknik direktörü Şevki Bey karşınızda.
Bu salak gitmiş yenilmiş birine. O kadar eğitim veriyorum. dokuz beş.
İşte Alaaddin'den şık bir küt. Küt diyor burada Alaaddin.
Şuradaki. Bitti mi lan? Al gel hadi.
İşte maçın sonu kaç kaç lan? Seti Alaaddin yirmi bir olmuş.